Oynadık kanalımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Oyunumuza geçmeden önce size kanalımız hakkında bilgi vermek istiyorum. Güzel Oyun Oynadık kanalında farklı farklı oyunlarımızı oynayıp değerlendireceğiz arkadaşlar. Bugün sizlerle ilk videomuzda Pişti oyununu oynayacağız. İlk olarak normal pişti oynayacağız arkadaşlar. Hemen oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, normal teke tek bir pişti oyunu oynayacağız arkadaşlar. Pişti oyununda biliyorsunuz aynı rakamlarla aynı rakamlarla denk getirip kağıtları almak bizim oyunumuzun amacı. Güzel bir oyun olacak. Evet arkadaşlar, henüz kimse daha alamadı. Evet, İlk alan biz olduk. Kapalı üç tane kart vardı. Kapalı üç tane kartımızda ilk alan kişi görür ve o da ona bir avantaj sağlar arkadaşlar. Üçlü, dörtlü, beşliymiş. Evet arkadaşlar, pişti oyununda yerde kağıt yokken ilk kağıda aynı kağıt denk gelirse bu pişti olur ve artı on puan verir. Onu da gördüğünüz gibi bir piştimiz var. Şu an ilk piştimizi de aldık. Güzel bir şekilde oyunumuza başladık arkadaşlar. Güzel bir oyun oluyor. Puan tablomuz arkadaşlar aşağıda gözüküyor. Joker'le kesti. Biz de şu an ikiliyi atalım. Evet, pişti yaptırmadık. Güzel oldu. Güzel bir oyun arkadaşlar. Joker'le biz de keselim. Altta puan yerimizde puanlar gözüküyor arkadaşlar. Şu an on yedi puan biz aldık. Bir puanı aldı. Bunu da keselim arkadaşlar. Evet, bir pişti daha yaptık arkadaşlar. Güzel oldu. Oo, bir pişti daha. Çok iyi. Evet arkadaşlar. iki puan Sinem aldı. Karşımızdaki arkadaşımız kırk dört puan biz aldık. İlk elimiz bitti. İkinci ele geçiyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet, aldı. İlk kağıdı biz de oynuyoruz. Güzel bir oyun arkadaşlar. İnternetsiz bir şekilde oynayabiliriz. Google Play'den pişti oyunu yazdığımızda karşımıza çıkan oyun buydu arkadaşlar. Direkt bu oyunu denedik. Bakalım. Kanalımızın ilk oyunu. Güzel bir oyun Kanalımızda güzel bir oyun oynuyoruz. Güzel oyun oynadık kanalımız arkadaşlar. Yeni bir kanalımız. O yedili vardı aslında, valeyle kestik. Yanlış yaptık orada. Orada ufak bir yanlış yaptık. Bakalım ne olacak. Bazen böyle hatalar da yapabiliyoruz arkadaşlar. Oo, o da pişti yaptı bu arada. Evet. O el. Bakalım ne olacak. Bir papaz daha atalım. Bir kesik yapalım. Evet arkadaşlar. altmış olduk. Arka, karşımızdaki arkadaşımız on iki. Üçüncü elimizde oynuyoruz arkadaşlar ve bitireceğiz. İlk kesimimizi yaptık. bir dört yedi kapalı kağıtlar. Piştiyle devam ediyoruz arkadaşlar. Çok iyi oldu. Evet. dokuzlu. Altılı attı. Yedilimizi devam ediyoruz. beşli ile devam ediyoruz. Bir beşli daha. Kız. O kızı kaptırdık. İkili ile alamadı. Güzel. sekiz ile devam. Bir kesik yapalım. Beşli. Üçlü, onlu. Dokuzlu. Bir daha onlu oynayalım. Bir kesik yapalım arkadaşlar. Birli sağlam oldu. Yedili ile aldık. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, oyun bitti arkadaşlar. üç el oynadık. seksen bir puan biz aldık. Sinem arkadaşımız on yedi puan aldı. İlk oyunumuz normal pişti oynadık arkadaşlar. bire bir teke tek oyun oynadık ve güzel bir oyundu. Pişti oyunumuzu bu şekilde ilk oyunumuzu oynadık. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar eşli pişli oynamayı deneyeceğiz. İlk videomuz bu. Kanalımızın ilk videosuydu. Kanalımıza destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Ka- kanalımızın ilk videosunda güzel bir pişti oyunuyla sizlerle karşınızdaydık. Güzel oyun oynadık kanalımıza lütfen desteklerinizi verin. Videomuzu beğenin, yorum yapın ve kanalımıza abone olun arkadaşlar. Sizin değerlendirmeleriniz bizim için çok önemli. Kanalımızı beğendiyseniz yorumlarda bize destek verebilirsiniz. Beğenmediyseniz de eleştirilerinizi arkadaşlar lütfen bize yorumlarda söyleyerek desteğinizi verin arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ederim. Güzel oyun oynadık kanalını tercih ettiğiniz için teşekkür eder. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.